Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Zorlu nokta oynuyorum. İyi seyirler. Call of Duty Mobile bu arada, onu söylemeyi unuttum. Bir de arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle like atın. Ben de hep unuttuğum şeydir, o yüzden hep sevdiğim kanalları videosunu izler izlemez ilk etapta, daha doğrusu izlerken hemen bir like atarım. Abonelik isteyeceğim çünkü dediğim gibi biraz kanal yükselmesi lazım. Abone sayım az şu anda. Sonuçta sizin desteğinizle büyüyecek bu kanal. Şimdiden teşekkür ederim. Nereye bakıyorsun arkadaşım sen? Sizlerin desteği olmadan hiçbir kanal yürümez arkadaşlar. O 10 milyon kanallar, 1 milyon, 2 milyon kanallar hep sizin sayenizde.
Enemy in sight!
Güzel. Şimdilik iyi gidiyoruz bakalım. Seni gözden kaçırmadım. Sen beni kaçır.
Changing mag! Cover me!
Evet, şey değişti. Ben ama oraya bir bomba saldırısı yapıp ele geçireceğim. Buraya bir de şöyle kurayım. Her iki tarafa baksın. Sen öl.
Enemy contact.
Evet. Ne oldu arkadaşım? Silah bitti de bir dakika. Sende ne var? Ver onu. Sen de onu ver. Beni silahla uğraştırmayın sonra. Öldürsek zaten değişiyor da. Nereden geliyor? O canım da az ama çıkmasam. Sende ne varmış öyle ya?
Cover me!
Bu ara şey değişti. Ben daha burada çatışıyorum ama sonuçta geliyorlar üstüme. Yapacak bir şey var mı?
Enemy in sight.
Hemen şöyle bırakacağım çocuklar. Hemen şöyle bırakacağım. Siz de kusura bakmayacaksınız. Silahlara bakıyorum yerdeki de.
Bir silah sen şapşırdın mı, ateş edemiyor musun? Evin içindeyken ateş edemiyor musun sen? Şu pol... Lan ne yapıyorsun? Aa, nükleer bomba gelmiş. Yapacak bir şey yok. Ben silah almak için F'ye basmıştım ama. Hemen şurada.
Enemy contact!
Dışarıda olan yandı. Of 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 of. Hard point. Bir dakika çocuklar. Beni alırsanız maçı alırsınız. Hadi be. <laughs> Son anda. Tam da 150 oldu. Kazandık. Attığım bomba da öldürdü ama <laughs> ben de öldüm. Ve bir kez öldüm. Güzel.
Contact with enemy!
Güzel güzel. Evet, şunu attım, o beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. <laughs> Karşılıklı. Güzel. Güzel maçtı, evet. Güzel geçti. Nükleer bomba atmadım demiştim. Rastgele denk geldi. Nükleer bomba attım. Daha önce atmadım demiştim. 4920 puan. Çok iyi. Çok çok iyi vallahi. Güzel. Geçelim. 44 kişi vurmuşum. Çok iyi. Baksanıza arkadaşlara. Biri bir vurmuş. 0 karşı takımdan. 0-2 tane. Ey. Rezalet. Devam. Zirve. Zirvedeyken bırak diyor galiba bana. Karlı bölge. Başla. Hazır mıyız çocuklar? Duman mı edeceğiz, duman mı olacağız? Bakacağız. Sıkışırsam çekmeyeceğim dedim ama demir çürümanı çekerim. Sonuçta o da benim bir ekipmanım ya. Allah Allah. Nerede bunlar? Ah, şarjörü değiştirme zamanı dedim. Adam beni görmemiş zaten.
Changing mag!
Sıkıntı. Nereden gelecekler? Hadi canım niye dolmuyor benim? Abi skopsuz ne kötü atıyor bu ya. He? Ne dersiniz? Sen niye hainlik yapıyorsun, bana ateş etmeden gidiyorsun? Arkadaşlarına hainlik yapıyorsun. Adam yan yan gitti vallahi, hiç umursamadım. <clears throat> Sniper mı açtın? Makinalıyı buraya kurmayacağım. Değişecek diyordum, değişti. Oraya kuracağım makinalıyı şimdi. Hemen şöyle şuraya kuracağım arkadaşlar. Nereden? Demir Süleyman'ı çekmiyorum şu anda. Açıldı. Arkadaşlar ah, silah bitti. Ver silahını. Niye tabanca attın ki?
Reloading! Cover me!
Demir Süleyman'ı çekmeyeceğim dediğim gibi haksızlık olur. Biraz arkadaşlar güçsüz. Belli. Bir silah alacağım tabanca yerine. Bir pompalı var. Hadi ama. Kimse gelmiyor mu? Benim makinalı gitti. Bunlar gitti, adamları dışarıda temizledi.
Contact with enemy!
Bu silah güzel. Hadi doldur artık. Evet, değişti. Hemen bir bombayı çekeceğim. Seni bir halledeceğim arkadaşım. Kusura bakma. Siz de bir şöyle bir gidin. Sen gitmedin mi arkadaşım? Nerede? Sen mi kaldın orada? Tamam, biz de burası. Çocuklar! Hey çocuklar, süre bitiyor. Ha, bitti. Gitti. Bomba atarımız gitti. Nerede?
Reloading!
Bu silah güzelmiş ya. Nerede?
Targets in sight!
Neredesiniz çocuklar? Kaç? 125'e 11. Üzüldüm. Biz de ezildik bir ara ama bu kadar da değil ya. Yok bu kadar. Ben şurada.
Changing mag!
Hadi doldur artık. Ne doldurdum be arkadaş be.
İnşallah bizi öldürmüyordur.
I got shot!
Öldürüyormuş. <laughs> Kendi bombamı öldüm. Bravo bana. Demir Çülüman orada yanıp duruyorsun da çekmeyeceğim seni ya. Hadi ama sen de hızlı koş. Ulan bensiz alamadınız mı orayı?
Enemy in sight.
Hop bir saniye arkadaşım. Mermim bitti ama haksızlık bu. Ben size Demir Çülüman'ı çekiyor mu? Ben niye öldüremedim dersen şey.
Cover me!
Hayda ben gelene kadar şey değişti. Point değişti. <laughs> Ey gidi Alper ey. Atla aşağı. Uçan Çülüman tekniğiyle ateş edeyim dedim de olmadı. Burada tutmadı uçan Çülüman tekniği. Şunlar engelledi. Hop bitti. Güzeldi. Üzüldüm arkadaşlara. Ama bak ben gelmeden de alamadılar arkadaşlar onların elinden. Bayağı puan kastılar. Demek ki ben bir tık daha iyi oynuyormuşum.
Contact with enemy.
Neredeyse gaza geliyordum yani. Uzman oyuncuyum diyecektim. <laughs> Kazma oyuncu Alper. Neydi bu elemanın ismi? Call of Duty serisinden. 3295. Of çok güzel. Çok güzel puan. Hemen kaç kişi almışım bakıyorum. 27. İyi. Çok gelmediler çünkü üstümüze. Hep bunlar gitti öldürmeye çalıştı. Onlar da fazla vuramamış. 5, 4, 4, 3. Bir başta yapalım. Take off. Başlamış mı? Zorlu nokta. Koş adamlar.
Enemy in sight.
Hadi be, onu fark etmedim ben. İbreyi görünce şu karşıdaki bizden zannettim. Püh! Kör Alper. Lan yürü. Oğlum yürü yavrum, yürü yürü çocuğum. Bunlar ne yapıyor burada, manyak manyak koşturuyor.
Changing mag.
Evet, şarjör. Abi bu adam yandık ya.
Down. Need backup.
Wow. Ya abi niye takılıyorsun sen, anlamadım ki ya. Bana düşman mısın sen?
Got shot.
Targets in sight.
Hadi be, şansımı yiyeyim ben hemen. Şeymiş, minigun'ı kurmuşlar oraya. Bomba attılar. Kaç. İçeride kal. Bizimkiler mi yağdırdı oraya? Anlamadım ki. Biri vardı orada az önce. Hadi be. İyi, hızlı değiştirdik. Abi yok ya. Bu niye bu kadar çok gitti benim mermim? Çocuklar eziliyoruz, koşun. Bizi eziyorlar.
Enemy in sight! I'm down.
Yakıyor. Öldüm say. Canım çok az.
I'm hurt. Reloading!
Abi her yerde adamlar.
Reloading! Cover me! Changing mag!
Alsan ne olacak? Bizimkiler gitse bari şeye. Oraya da gitmemişler. Ha, gitmişler. Koş koş Alper koş.
Contested. Hardpoint lost.
Birkaçı da geride dolaşıyor. Haliyle kaybedeceğiz. Ne yapacağız?
Contact with enemy.
Hadi be. Ben mi yapacağım arkadaş her işi? Koşsanıza 50 kaldı. Ya çık arkadaş, çık çık.
Hardpoint locked down. Capture the objective.
Hadi be.
Identified. Hostiles have captured the hardpoint.
İntihar. Olsun. Bir sizden bir bizden. <laughs> Bir sizden bir bizden. Unutmazsam o fıkrayı birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi sırası değil.
Pick it up, team.
Targets in sight.
Ben şu anda takılıyorum, bir şeyler oluyor, anlamadım ben, bir şeyler oluyor bana.
Reloading!
Oyun benden yana değil.
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Hadi be. Bayağı eskittim adamı da. Ama sakat şu anda kaybediyoruz haliyle. Don't hurt me. Sniper var bir tane. Benden nasipleneceğim bakalım.
Capture the objective. Hardpoint identified.
Hardpoint değişti. Ve bitti. Maalesef yenilgi.
Capture the objective.
Contact with enemy.
16 kill. Baksana 2 2 1 1. Nuketown. Bir sizden bir bizden. Az önce demiştim ya fıkra. İki tane arkadaş tarlaya ekin ekmişler ortaklaşa. Sonra bakmışlar ekinleri daha bitmeden böyle fidanken bir şeyler yemiş ekinleri. Ya demiş bunu demiş toprak üstünde olduğundan burada demiş yiyor bu bir şeyi bunları. Biz demiş en iyisi havuç ekelim. Havuç ekmişler. Ürünü gene bir şey yemiş. Ya demiş biz demiş böyle olmayacak. Bu gidişle iflas edeceğiz. Ne yapalım ne edelim araştırmışlar. Şu an ne çok en çok şey gidiyor para, tuz. Tarlaya tuz ekmişler. Beklemişler, bir ay geçmiş, 2 ay geçmiş, yok. Yani fide bile vermemiş, yok bir şey. Tuzdan bir şey mi büyür? Ondan sonra demişler biz bir gidelim bakalım tarlaya, bu tuzları ne yiyor? Bakmışlar sinekler tuzları yiyor. Almışlar gitmişler av tüfeklerini. Başlamışlar sinekleri avlamaya tek tek. Sonra <laughs> arkadaşı seslenmiş diğerine şşt şşt yapmış.
Enemy contact.
Bakmış. Parmağıyla alnını göstermiş. Sinek alnında. Öbürü de çekmiş vurmuş. Ondan sonra dönmüş demiş ki sineğe bir sizden bir bizden. <laughs>
Goliath is ready. Airstrike is ready. Capture the objective. Hardpoint identified.
Hadi çocuklar alan değişti mi? Bir sizden bir bizden yürü.
Hardpoint locked down.
Reloading!
Evet. Alan bu evin içi. Şöyle ben sehpayı kurayım. Kapıya. Tarlaya tuz ekilir mi be birader? Abi 5. Çocuklar çıkın o evden. Olur mu? O evden çıkın. Size tavsiyem. Ben orayı bombalayacağım. Demir çürümanı çekmeyeceğim yine. Bakalım ne olacak, ne gösterecek.
Targets in sight!
Burada bir tane komando var.
Cover me.
Reloading.
Friendly stealth chopper inbound. Capture Hardpoint identified.
Bir saniye, beni vuramazsın sen.
Cover me.
Hostiles have captured the hardpoint.
Orada biri vardı sanki. Kusura bakma, kıçından vurdum ama. Güzel. Orada bir daha var ama.
Hardpoint is ours. Warning, friendly nuke has been launched. Repeat,
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Nükleer bomba mı geliyor?
Hardpoint contested.
Evet. Nükleer bomba atmışlar. Nükleer bomba çok oynadım. <coughs> Allah. Pardon. <coughs> Allah pardon. Korkmayın, korona yok.
Korona var! Korona!
Objective almost complete. Keep it up.
Nükleer bomba bir sefer denk geldi arkadaşlar. Atmak nasip oldu. Çok da güzeldi.
Airstrike is ready. Capture the objective.
Hatta videolardan bir tanesinde yazmıştım. Nükleer bomba attım diye. Evet, sen gördüm seni ama.
Hardpoint locked down.
Hard point.
UAV online. Sentry gun deployed.
Oh oh Allah, mermi bitmiş, mermi bitmiş, mermi bitmiş. Fark etmemişim, mermi bitmiş. Neyse, benim eleman halleder ya. Sıkıntı yok. Bitti. Kazandık. 150-18. Güzel. Bu da benim gibi taramış önce. <laughs> Resmini çizmiş, ondan sonra öldürmüş. Portre. Sanatçı adam ya. Ne? İkinci mi olmuşum? Olsun ya. Önemli değil. 500 5000. Abi sen ne yaptın ya? 5111. Ben fıkra anlatırken mi yaptım? Bir daha fıkra anlatmayayım ben ya. Zaten kimse gülmemiştir de. Kademe 24. Almayacağım çocuğum, almayacağım. Almayacağım. Geç. 20 kişi öldürmüşüm, adam 56 kişi öldürmüş. Bravo. Vallahi bravo. Elindeki silah POV neydi bu? POV 57 miydi? Öyle bir şeydi. POV 57 idi galiba. Uzun menzilde iş görmüyor. Yakın menzilde öttürüyor. Seri atıyor. Oynasam mı acaba bir ara onunla? Biraz oynamıştım ama. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Sonuçta sizin desteğiniz önemli dediğim gibi kanalın büyümesi için. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.